Saygıdeğer Türk Ocaklılar ve kıymetli Hazirun, Sayın Belediye Başkanları ve Yardımcıları, siyasi partilerimizin il başkanları, belediye başkan adaylarımız, il genel meclisi üyesi adaylarımız, belediye başkan, belediye meclisi üyesi adaylarımız ve Türk Ocağı'nın değerli üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Üniversitemizin kıymetli idarecileri, öğretim üyeleri, öğretim görevlileri, değerli misafirler, basınımızın mümtaz temsilcileri, geleceğin teminatı genç arkadaşlarımız, olağan genel kurulumuza tekrardan hoş geldiniz. Faaliyet raporlarının okunması, denetleme faaliyetlerinin okunması, faaliyet raporu, denetleme faaliyet
Türk Ocakları sadece Türkiye'de değil, dünyada güçlü, dinamik bir kuruluştur. Bizim ocağımız Bilge Kağan'ı, Metehan'ı, Kürşat'ın otağıdır. Alparslan'ın kapıyı aralayışı, Şeyh Edebali'nin, Akşemseddin'in duasıdır. Kanuni Sultan Süleyman'ın hakimiyeti, Mustafa Kemal Atatürk'ün istikbali, Nihal Atsız'ın Türklüğü, Seyit Arvasi Hazretlerinin bütünleştirdiği, Galip Erdem'in çilesi, Gün Sazak'ın emeği, ülke erlerinin Hak Teala'ya yürüyüşüdür. Elbette Türk Ocakları bugüne gelmesine kolay olmamıştır. Kuşkusuz ocağımızın temel amacı milletimizin, devletimizin istikbalini tayin edecektir. Türk tarihini, kültürünü iyi bilen Türkiye'nin uzlaş, uzlaş, uz, uzmanlaşmış şahsiyeti noktasında sıkıntısı olmayan, dürüst, ahlaklı, kararlı, azimli, çalışkan, ülkü, vatan olan genç nesiller yetiştirmektedir. Ezanımızın dinmemesi, bayrağımızın inmemesi için bu ülkede Başbuğ Atatürk tarafından Türk, Türk gençliğine emanet edilmiştir. Bu ülkede şüphesiz ki Türk milletiyle daha iyi bir şekilde güzel günlere, mutlu yarınlara erişecektir. Onun için bu noktada gençliğimizin ömrümün kadrinin kıymetini, rehberliğini vatanımızın gençliğine ihtiyacı vardır.
Fakat ülkemizde birçok memleket düşmanı vardır. Bunlara asla izin vermeyeceğiz. Bu vatan şehit kanıyla sulanmış cennet vatanımızı katiyen böldürmeyeceğiz. Her ne pahasına olursa olsun ülkemizi sonuna kadar savunacağız. Askerimize, polisimize güveniyoruz. Ama bu memleket için, yüce Türk milleti için gerektiğinde elimize silahımızı alırız, bu vatan için savaşırız. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Çünkü bu vatan bizim namusumuzdur. Bu millet bizim kara sevdamızdır. Kimse kusura bakmasın. Kanla sulanmış vatanımızın, vatan coğrafyasını gerekiyorsa kanla sularız. Bu ülkede bugünlere kadar kolay gelmemiş, onun için bayrağımızı sonsuza kadar dalgalandıracağız. Milletimizin sonsuza kadar müdafaa edeceğiz. Hiçbir haine, hiçbir zalime fırsat vermeyeceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, bakınız hemen yanımızda Suriye'nin durumu ortadadır. on yılı geçmiş süre içerisinde dört yüz bin, dört yüz bine yakın insanımız hayatını kaybetmiş. Özellikle Müslüman Türkler, dindaşlarımız, soydaşlarımız katledilmiştir. Daha fazla zulüm ve zillet görmüşlerdir. İşte vatanı olmayan ne sahip olur ne de başka bir şeyi. Onun için vatan sevdamızdır. Vatan sonsuza kadar sahip çıkacağız. Onun için değerli kardeşlerim, her zamankinden daha çok birliğe, beraber, beraberliğe ihtiyacımız vardır. Tehlike büyüktür.
Divan, <clears throat> Genel Kurul Divan Başkanlığı'na Doktor Ramazan Keskiner, Avukat Mehmet Gündüz ve emekli hastane müdür yardımcımız Kadir Gökkaya bulunmuştur. E, oylamalarınıza sunuyorum.
Türk Ocağımızın sayın üyeleri, yüz on ikinci yılına girmiş olduğumuz Mart ayında kutlayacağımız Türk Ocakları'nın yüz on iki yıl evvelki coğrafyamızdaki acı buhranlı yıllarında nasıl ki kurtuluşa giden ışık, kurtuluşa giden fikri temel oluşturduğu gibi bugünkü acı tablolarımızda da coğrafyamızın yaşadığı sıkıntılarda da halen fikir ışığını oluşturduğunu, geleceğimize ışık tuttuğunu bilerek, hissederek ve bu ocağımızın
iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört yılında yapılmış olan faaliyetler beş ayrı başlık altında sunulacaktır. Arz ederim. Bir, verilen konferanslar, iki, basın açıklamaları, üç, çeşitli nedenlerle yapılan ziyaretler, dört, Türk Ocağı'nda yapılan bayramlaşmalar, beş, sosyal amaçlı toplantılar ve çalışmalar.
Bunlardan birincisi verilen konferanslar iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında pandemi dolayısıyla ocağımız faaliyetlerine ara verilmesi zorunlu olduğundan dolayı konferanslar verilmemiştir. Fakat iki bin yirmi üç yılında tekrar faaliyetlerimiz başlamış ve yapmış olduğumuz faaliyetler şu şekildedir. bir. Profesör Doktor Saadettin Gömeç, Nihal Atsız ve Milli Meseleler. iki. Profesör Doktor Bengül Bolat, Cumhuriyet'in İlanı ve Cumhuriyet Bayramı Kutlamaları. Büyük Mütefekkir Erol Güngör ve Eserleri. altı. Profesör Doktor Kubilay Kolukırık, Orta Asya'da Türk Müziği. yedi. Arkeolog ve sanat tarihçisi Hüseyin Adıbelli, Kırşehir Çevresi Sanat Tarihi ve Arkeolojisi.
İsimleri okuyorum ve arkasından da açık oylama yapacağız. Yönetim Kurulu asil üyelerimiz Profesör Doktor Ahmet Gündüz, Doçent Doktor Mustafa Kan, diş, de, e, diş e, doktorumuz Adem Arslan, Doktor Oğuz Kocamış, Doktor Memiş Kumaşçı, Cafer Gürler, Süleyman Doğan. Yönetim Kurulu yedek üyelerimiz Şeref Ünlüer, Mustafa Naz, Ali İleri, Şener Aktan, İzzet Yılmaz, Ferhat Gerdan, Ali Yıldırım. Denetleme Kurulu asil üyelerimiz Doktor Öğretim Üyesi Enver Türksoy, Ferit Okkay, Murat Olgun. Denetleme Kurulu yedek üyelerimiz Öğretim Görevlisi İbrahim Aydın, Ali Akbayır, Musa Coşkun. Üst Kurul Delegesi asil üyeliği teklif edilenler Doçent Doktor Yusuf Erdoğdu, Veysel Turgut, Asım Eraslan. Üst Kurul Delegesi yedek üye teklifi Doçent Doktor Yurdal Dikmenli, Doktor Metin Durandurdu, Doktor Hakverdi Kılıç olarak divana ulaşan bir liste söz konusu. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Nuri Aras Beyefendi'ye bulunmuş olduğu hizmetlerden dolayı Türk Ocağı'na vefalı olduğundan dolayı ve gerekli olan bizim her zaman Sayın Başkanımıza bir ihtiyacımız, bir e, şeyimiz olduğu zaman telefonla değil bizzat kendisine ulaşarak e, bulunduk. O da hiçbir zaman bizi kırmayarak yaptıklarından dolayı kendisine bu e, plaketi uygun gördük. Yönetim kuruluyla paylaştık. Yönetim kurulu tarafından onay verildiğinden dolayı biz bu plaketi kendisine uygun gördük. Kendisine çok teşekkür ediyorum Türk Ocağı'nın yapmış olduğu hizmetlerden dolayı.
Türk Ocağı üyeleri, bir Türk milliyetçisi olarak Türk'ün ocağından ödül almak gerçekten beni son derece mutlu etti, onurlandırdı, gururlandırdı. Ben Türk Ocağı'nın yeni yönetimine başarılar diliyorum. Katılımlarınızdan dolayı da sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kırşehir Belediyesi olarak her zaman Türk'ün ocağının yanında yer aldı. Bundan sonra da Kırşehir Belediyesi her zaman Türk Ocağı'nın, Türk ocaklarının yanında yer alacaktır. Bundan hiçbir zaman şüpheniz, kuşkunuz olmasın. Hepinize sevgiler, selamlar.